Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda başvurusu başlayan Yamantürk Vakfı Bursu hakkında bilgi vereceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yamantürk Vakfı burs başvuruları başladı ve 20 Ağustos tarihine kadar alınacak. Burs belli illerde ikamet eden, üniversitelerin 2, 3 veya 4. sınıfında eğitim gören, 4 üzerinden en az 2,75 not ortalamasına sahip öğrencilere veriliyor. Burs başvuruları vakfın internet sitesi üzerinden alınıyor. Bir başka kamu veya özel kurumdan burs alıyorsanız bu burstan yararlanamıyorsunuz. Ama kredi alanlar başvuru yapabilecek. Bu belgeleri önce maille gönderiyorsunuz. Okey alırsanız asıllarını posta yoluyla vakıf merkezine postalıyorsunuz. Burs ödemeleri Ekim-Haziran ayları arasında yapılıyor. Her sene öğrenci ve transkript belgenizi göndererek bursun devamını sağlıyorsunuz. Ayrıntılı bilgi ve başvuru için açıklamalar kısmına link bıraktım, inceleyebilirsiniz. Bir de unutmadan sizin için 2022'de burs verecek kurumları bir araya topladığımız bir video yaptık. Onu izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. İşte linki burada. Başvuru tarihleri açıklanacak diğer burslar hakkında bilgi sahibi olmak için ve başvuruları kaçırmamak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like'ları atmayı unutmayın. Bay bay.